Merhaba arkadaşlar. Bugün canlıların sınıflandırmasını hayvanlar alemi ile devam ediyoruz. Onlardan ilki omurgasızlar, omurgasız hayvanlar olarak e, konumuzun başlığı. Şimdi omurgasız hayvanlar çok hücreli ökaryot canlılardır. En fazla çeşitliliğe sahip alemdir diyoruz. Hücre duvarına sahip hücreleri yoktur. Yani e, bitkiler gibi selüloz yapıda bir hücre duvarı veya mantarlar gibi kitin yapıda bir hücre duvarları yoktur diyoruz. Depo polisakkaritleri glikojendir. Başka kimin depo polisakkariti glikojendi? Mantarların. Bitkilerin depo polisakkariti neydi? Selülozdu. Bunları da buradan hatırlayarak, hatırlayarak ilerleyelim. Heterotrof olarak beslenirler. Yani besinlerini dışarıdan hazır olarak alırlar bizler gibi diyoruz. Genellikle aktif hareket yapabilen canlılardır. E, genellikle, e, genellikle denmesinin sebebi sünger gibi omurgasız hayvanlar e, biliyorsunuz ki hareket yapamazlar. Bunlar e, denizlerde, tatlı sularda suyun hareketiyle hareket ederler. Genellikle ciddi özelleşmelerle oluşmuş doku, organ ve sistemleri vardır. Artık sistemleşme başlıyor, dokulaşma başlıyor. Tabii bunlar yine basamak basamak, kademe kademe ilerleyecek. Genellikle eşeyli üreme yaparlar. Çift, yani karşıtlarında bir dişisi veya erkeği e, bulunacaktır. Büyümeleri sınırlıdır. Bitkiler gibi büyümeleri sınırsız değil. Omurgalı ve omurgasız olmak üzere ikiye ayrılırlar diyoruz. Hayvanlar alemi. Şimdi omurgasızlar şubesine bakacak olursak sinir şeridi karın bölgesinden geçer. Yani bu e, ne demek oluyor? E, bizim gibi bir omurgaya sahip değillerdir. Omurgalı canlılarda nasıl e, sırt tarafından bir e, sinir şeridi geçiyor. Bunlar da karın bölgesinden geçtiği için bunlarda gerçek bir omurga yoktur. Bunlara omurgasız canlılar diyoruz bu yüzden. Notokord bulundurmazlar, omurga bulundurmazlar demek istemiş. Dış iskelet görülür. Genellikle e, şimdi süngerlerde mesela iç iskelet vardır. Yani bizim gibi bir kemik yapıdan oluşmuyor ama onların da e, formunu koruması için, şeklini koruması için e, bir iskelet sistemi gibi bir yapıları vardır. Açık kan dolaşımı görülür. Açık kan dolaşımı ne demek? Açık kan dolaşımı kanın damarlar içerisinde değil de vücut boşluğunda dolaşmasından bahsediyoruz. Bizler de mesela baktığımız zaman, biz omurgalı canlılara baktığımız zaman örnek verecek olursak bizde kan nasıl dolaşıyor? Damarlar içerisinde organlara, hücrelere ulaşabiliyor. Omurgasızlar süngerler, sölenterler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklar ve derisi dikenler olmak üzere altı sınıfta inceleniyor. Evet, bunları bilmek zorundayız arkadaşlar. Omurgasızların hangi sınıflardan oluştuğunu bilmek zorundayız. Süngerler, sölenterler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklar ve derisi dikenliler olarak e, tekrar söylüyorum. Zaten bunları tek tek bir, iki, üç, dört diye e, bakacağız. Zaten ilki yan, yan tarafta sayfamızın görüyoruz. Süngerler olarak karşımıza çıkıyor.
En ilkel hayvanlardır. Sorularda karşımıza çıkabilir. En ilkel hayvan olmasını bilmemiz lazım. E, bu yüzden. Genellikle tuzlu sularda yaşarlar. Tatlı sularda yaşayanları da vardır. İşte sordukları zaman tatlı mı, tuzlu sularda mı yaşarlar? Her ikisinde de yaşadıklarını bilmemiz gerekiyor. Süngerlerin vücutlarında çok sayıda por bulunur. Por dediğimiz parantez içinde gösterilmiş delik oluyor. Zaten e, alttaki şekil bir sünger, süngerleri e, simgeliyor. Gördüğünüz gibi şöyle kalemimizi açacak olursak şu yapılara, pardon, ha, e, yanlış bir şeye bastım arkadaşlar. Pardon, özür diliyorum. Şöyle. Evet. Şimdi şu gördüğünüz delikler, şunlar hepsi birer por e, oluyor. Bu porlar ne işe yarıyor? Göreceğiz. E, porlar, porlardan geçen su içerisinde bulunan besinleri özelleşmiş hücreleri ile sindirirler. Alıp sindirirler. Embriyolarından iki tane embriyonik tabaka olduğundan sistemleri gelişmemiştir, gelişmemiştir, gelişmemiştir. Embriyolarında iki tane embriyonik tabaka olduğunu söylüyor. Normalde e, canlılar e, üç embriyonik tabakadan oluşur. Yani omurgalılar özellikle. Bunlarda sistemler falan vardır. E, yani e, özelleşmiş sistemler vardır. Ama süngerler e, iki embriyonik tabakadan oluşuyor. Özelleşmiş sindirim, boşaltım gibi özelleşmiş sistemleri yoktur. Gelişecek tabakaları olmadığı için. Azotlu boşaltım atığı amonyaktır. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Bunu şöyle bir aklınızda tutun. Bu sorularda gelebilir. İşte özellikle e, memelilerde ya da omurgalılarda e, diye sorabiliyorlar. Bu boşaltım atıklarını işte amonyak vardır, üre vardır, ürik asit vardır. Kimin ne hangi boşaltım atığını e, attığını bilmemiz gerekiyor. Bakın süngerler amonyak atıyormuş. Atık maddelerin vücutlarının e, şurayı bir silerim, okunmadı çizince. Atık maddelerini vücutlarının ortasında bulunan oskulum boşluğundan atarlar. E, işte boşluk anlamında görülüyor. Çok da e, mühim bir e, bilgi değil. İç iskelete sahiplerdir. Ne demiştik? Genellikle dış iskelet görülür ama süngerlerde iç iskelet vardır. Tabii bizim gibi bir iskeletten bahsetmiyoruz. E, böyle kemiklerden oluşmuş ama onların da formunu korumasını sağlayan yapılar vardır. Tomurcuklanma ile ürerler. Bunu bilmeniz gerekiyor, üreme şekillerini. Bunun ayrıntısını onuncu sınıfta göreceksiniz arkadaşlar.
Euspongia officinalis Doğu Akdeniz kıyılarında yaşayan en tanınmış sünger türüdür. Bu bir tür ismidir. Bu sünger banyoda e, bazılarınızın evinde vardır belki. Kese yaparken, işte vücudunuzu sabunlarken e, kullandığınız e, sünger olabiliyor. Bazı insanlar bunu kullanıyor ve fiyatı oldukça bir pahalı olduğunu biliyorum arkadaşlar. Evet, süngerler için söyleyeceklerimiz bu kadar. Azotlu boşaltım atıklarını unutmuyorsunuz. E, iç iskelete sahip olduklarını, tatlı tuzlu sularda yaşadıklarını, hareket etmediklerini, en ilkel olduğunu, zaten burada e, bir, iki, üç diye sıralayacağımız e, sınıflar en ilkelden en gelişmişe doğru gidecektir. En ilkeli bir numarayla sünger. Bundan sonraki süngerden daha gelişmiş, e, ondan sonraki de ondan gelişmiş olarak ilerleyecek arkadaşlar. Şimdi e, diğer grubumuza geçelim. iki numaralı sınıfımıza geçelim. Şuradan çıkalım. Evet, iki numaralı canlımız, canlı grubumuz, sınıfımız sölenterler. Sölenterler e, kimlerdir? Şu en altta görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çizerek göstereyim. En altta şurada deniz anası, hidra, medüz, e, mercan ve deniz şakayı olarak e, örnekleri sıralayabiliriz. Sizin bildiğiniz en e, bilineni ise deniz anasıdır tahminimce. Deniz anası çünkü her sene denizlerde duyarsınız işte deniz anası gelmiş, deniz anası olmuş. Deniz anası olan denizlere girilmek istenmez. Çünkü niye? Onlar böyle zehirlidir. E, zehirleri vardır ve insan vücudunda e, kaşıntı, kızarıklık yaratabiliyor ya da diğer canlıları avlamak için kullanabiliyor bu e, özelliğini deniz anaları. Şimdi genellikle denizlerde yaşarlar. Ancak tatlı sularda yaşayan türleri de varmış. Şimdi de- denizler biliyorsunuz ki tuzlu su, demek ki tatlı sularda da yaşayanları varmış. Yani ne gibi? Süngerler gibi hem tatlı hem tuzlu sularda yaşayabiliyorlar diyoruz. Bazı türlerinde dış iskelet mevcuttur. Bunlar mercan e, örnek olarak verebiliriz. Mercanları e, okyanuslarda görebilirsiniz. İşte mercan resifleri falan duymuşsunuzdur. Bunlarda dış iskelet vardır ve oldukça sert bir yapıda e, yapıdadır diyelim. Embriyosunun yapısındaki embriyonik tabaka sayısı iki tane olduğundan sistemler tam olarak gelişmemiştir. Kimde başka iki tane embriyonik tabaka vardı? Bir önceki canlı sınıfımız olan süngerlerde iki tane embriyonik tabaka vardı. Onlarda da gerçekten bir böyle sistem görünmüyordu. Bunlarda da aynı şekilde sistemler gelişmemiştir diyoruz. İşte sindirim veya boşaltım, solunum gibi sistemleri çok fazla gelişmemiştir diyoruz.
Sinir sisteminin görüldüğü ilk canlı grubudur. Evet, bu soru şu e, koyu ile yazılmış olan kısım çok önemlidir. Sinir sorularda çıkabiliyor işte. İlk sinir sistemi hangi e, canlıda görülmüştür, hangi sınıfta görülmüştür? Orada seçeneklerde sölenterleri göreceksinizdir. Sinir sisteminin ilk görüldüğü canlı çok ilkel bir sinir sistemine sahiptir. Bizim gibi olmayacak tabii bunların sinir sistemleri. Bu sinir sistemi oldukça basittir. İlk sinir hücresi bu canlılarda görülmüştür. Unutmuyorsunuz, önemli bir bilgidir. Çünkü sorularda sıkça karşılaştığımız bir bilgi bu. Vücutlarının merkezinde bir vücut boşluğu bulunur. Ağızlarıyla aldıkları besinleri buradan sindirir. Atık maddelerini de bu boşluğa bırakır. Bu demek oluyor ki tek bir açıklıkları bulunuyor. Hem sindirim hem boşaltım yapmak için, hem beslenmek hem boşaltım yapmak için aynı zamanda diyebiliriz. Tek bir açıklıkları bulunuyor. Altımızdaki cümle de zaten bununla ilgili. Ağızlarını aynı zamanda anüs olarak kullanarak atık maddelerini dışarı atarlar. Tek açıklıktan oluşuyor. Bu da sorularda sorulan bilgidir. Unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ağızlarının etrafında tentekül adı verilen uzantılar vardır. Bu yapılar ile avlarını yakalayabilirler. Vücutlarının dışında yakıcı kapsüller bulunur. Bu yakıcı kapsüller düşmanlara karşı korunmalarında görev yapar. Bazı sölenterlerde yakıcı kapsüller ölümlere neden olabiliyor. İşte e, diğer canlıları avlamak için kullanabiliyorlar bunları. Bizde de kızarıklık, kaşıntı gibi durumlar yapabiliyor. Biliyorsunuz işte deniz anası e, değmiş insanlar e, denizlerde görülebiliyor. Tomurcuklanma ve metagenez ile ürerler. Bu da önemlidir. Tomurcuklanma ile kim ürüyordu? Yine bir önceki sınıfımızda olan süngerler tomurcuklanma ile ürüyordu. Bunlar da ürüyor. Bir de metagenez ile ürüyor. Bu da onuncu sınıfta göreceğiniz bir üreme şeklidir. Şimdilik ayrıntısını ayrıntıya girmiyoruz ama nasıl ürediklerini en azından isim olarak bilmemiz lazım. Örneklerini ilk başta saymıştık. Deniz anası en bilinenleri hidra, medüz, mercan ve deniz şakayı olarak unutmuyorsunuz. Şu resimde gördüğünüz bir deniz anasının şeklidir, resmidir diyebiliriz. Şimdi bu iki soruya bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi omurgalara ait bir özellik değildir? Baktığımız zaman dış iskelete sahiplerdir. Evet, omurga, omurgasızlara, pardon ben omurgalılar diye okudum. Omurgasızlara ait bir özellik değildir diyor. Dış iskelete sahip olabilirler mercanlar gibi, unutmuyorsunuz. Açık kan dolaşımı görülür. Doğru, açık kan dolaşımı görülüyor.
Ne demiştik? Açık kan dolaşımı kanın damarlar içerisinde dolaşmaması durumudur. Yani vücut boşluğunda dolaşıyordu. Omurgasızların tipik özelliklerinden biriydi. Çok, çok hücreli ökaryot canlılardır. Evet, çok hücrelilerdir. E, prokaryot canlılarımız kimdi? Arke ve bakterileri sayabiliyorduk. Artık buradan sonra tüm canlılarımız ökaryot hücrelidir, çok hücrelidir diyebiliriz. Sırttan geçen sinir şeridi vardır. Hayır, sırttan geçmiyor. Bunların genel özellikleri ilk okuduğum bölümde vardı. Ne demiştik? Karından geçen sinir şeritleri vardır ama sırttan geçmiyordu. Notokord bulundurmazlar. Bir omurgaya sahip değillerdir. Doğru. Bu da doğruydu diyoruz ama ne yanlış? D şıkkı yanlış oluyor arkadaşlar burada. Şimdi ikinci soruya baktığımız zaman yukarıda verilen özelliklerden hangileri sünger ve sölenterler sınıfında bulunan canlılar için ortak değillerdir? Şöyle bir süngerleri, sölenterleri de tekrar etmiş olacağız bu soruyla. Tatlı ve tuzlu sularda yaşarlar. Evet, doğru. Tatlı ve tuzlu sularda yaşarlar. Ee, ilk maddelerden biriydi. Yakıcı kapsüller ile savunma yaparlar. Bu e, sölenterler için geçerli fakat süngerler için böyle bir şey söylemedim. Yakıcı kapsülleri yoktur. İkisi için ortak değil, biri için geçerlidir. Bu söylediğimiz tomurcuklanma ile ürerler. Yan sayfaya baktığımız zaman evet, tomurcuklanma ile ürerler görüyoruz sölenterlerde. Süngerlerde aynı şekilde tomurcuklanma ile ürüyorlardı. Ek olarak sölenterlerde metagenez, döl almaşığı bunun diğer bir adı söyleyebiliriz. Hangisi ortak olabilir demiş. O zaman bir ve üçü biz ortak olarak alabiliyoruz arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Evet, diğer bir canlı grubuna geliyoruz. Bu ikinciydi. Birincisi süngerler, ikincisi sölenterler. Şimdi üçüncü canlı grubumuza geleceğiz. Şuradan çıkabilirsem. Evet, çıktık. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü canlı grubumuz zaten sırayla gittiğimizi söylemiştik. E, sayfalar ilk sayfanın altında yazıyordu. Solucanlarla başladık. Solucanlar kendi arasında da üç gruba ayrılıyor. Bunlar yassı, yuvarlak ve halkalı olmak üzere üç grupta toplanıyor. Bunları anlayacağınız gibi şekillerinden dolayı bu şekilde bir ayrım yapılmış. Yassı solucanlar e, böyle üstüne basılmış e, gibi görünen yassı, şu aşağıda gördüğünüz sol say- sayfamızın sol tarafında aşağıda gördüğünüz e, solucan tipleri, yan tarafta gördüğünüz yuvarlak solucan tipleri olarak karşımıza çıkıyor. Diğer tarafta, diğer sayfalarda halkalı solucanları göreceğiz. Evet, yassı solucanlarla başlayalım. İnce yassı vücutları vardır. Ee, gördüğünüz gibi ince ve yassıdır şekillerden anlaşılacağı gibi. Durgun sularda ve gölcüklerde serbest olarak ya da bir canlı vücudunda parazit olarak yaşayabilirler. Parazit demek o canlının ürettiği besinlerden, besin monomerlerinden faydalanması demek. Canlı kendi için üretiyor. Bunlar ise o canlıdan tabiri caizse çalıyor diyebiliriz. Holozoik ya da parazit olarak beslenirler. Holozoik demek ne demek? Ee, büyük parçalarla beslenebilirler. Parazit dediğimde dediğim gibi küçük böyle sindirilmiş parçaları kendisi için kullanıyor. Halbuki diğer canlı kendisi için üretmişti. Konak olduğu canlı kendisi için üretmişti o besin monomerlerini. Tabi bu parazitler o canlının ürettiği monomerleri alınca ne oluyor? Diğer canlı tam beslenemiyor. Konak olarak yaşadığı canlı tam beslenemiyor ve hastalık yapıcı diyoruz bu parazitlere. Tek açıklıklı sindirim sistemleri vardır. Ağız aynı zamanda anüs olarak görev alır. Kimlerde vardı bu aynı özellik? Şuradan açarsak kalemimizi tekrar. Kimlerde vardı tek açıklıklı? Bir önceki grubumuz olan sölenterlerde vardı. Onlarda tek açıklıklı sindirim sistemi bulunuyordu. Ağız ve anüs olarak tek bir açıklık görev alıyordu. Merkezi sinir sisteminin ve özelleşmiş boşaltım organının ilk görüldüğü organ e, sınıftı, ilk görüldüğü canlıdır. Şimdi merkezi sinir sistemi diyor. Burada merkezileşmiş bir sinir sistemi var. İlk sinir sistemi sölenterlerde görülmüştü ama onlarda merkezileşmiş bir sinir sisteminden bahsedemiyorduk. Buradaki kilit cümlemiz merkezi sinir sistemi. Sölenterlerde merkezi bir sinir sistemi yoktu ama ilk sinir şeritleri, ilk sinir sistemleri nerede karşımıza çıktı? Sölenterlerde. Ayrıca bunlarda bir boşaltım organından bahsedebiliyoruz. E, bu da önemlidir. İlk kez boşaltımın, yani boşaltım organı olarak görev yapan bir yapı nerede görülmüş? Solucanlarda görülmüş diyoruz. Solunum organları yoktur. Yani bizim solunum organımız nedir? Akciğerlerdir. Bunlarda akciğer, solungaç gibi bir solunum organı yoktur. Tüm vücutlarıyla solunum yaparlar. Vücut yüzeyleriyle yaptıklarını söyleyebiliriz. Genellikle hermafrodit ve kendi kendini dölleyebilirler. Burada hermafrodit ne anlama geliyor? Hermafrodit hem dişi hem erkek üreme yapısını beraber bulunduran canlılardır. Bunlar kendi kendilerinde dölleyebilirler veya e, kendilerine dişi veya erkek gibi e, kullanabilirler diyoruz. Ayrıca rejenerasyon ile eşeysiz üreyebilirler. Bu da onuncu sınıfta bir üreme konusu. Rejenerasyon mesela bir şeyi, bu solucanları ortadan ikiye kesersen her bir parçasından yeni bir solucan e, oluşabiliyor. Bu şekilde rejenerasyonu anlatabilirim. Tenya, şunu gördüğünüz tenya, karaciğer kelebeği ve planaria bunların örnekleridir diyoruz arkadaşlar.
Aşağıda da şekilleri zaten görünüyor. Ee, neyin neye benzediğini çok bilmeniz gerekmiyor. Ee, şu bir planaria, pardon şu bir tenya, şu bir tenya. Yazayım altına tenya. Şu bir planaria. Şu da bir karaciğer kelebeği diyebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Çok önemli değil. Ee, örnekleri bilseniz yeter. Benzetmek zorunda değilsiniz bunların bir şeye. Evet, yuvarlak solucana geldiğimiz zaman ince, uzun ve yuvarlak vücutları vardır diyoruz. Zaten e, dedik, dediğimiz gibi şekillerinden kaynaklı bu isimleri almışlardır. İki açıklıklı, bakın artık iki açıklıklı sindirim sistemine sahiplermiş. Bunlar da ağız ve anüs olarak farklı boşaltım, e, farklı açıklıklar bulunuyor diyoruz. Solunum ve boşaltım için özelleşmiş organları yoktur bunların da. Vücut yüzeyiyle gerçekleştirirler. Aynı diğer solucan tipi gibi, yassı solucanlarımız gibi. Sularda ve nemli topraklarda serbest olarak ya da bir canlının vücudunda parazit olarak yaşayabilirler. Holozoik ya da parazit beslenebilirler. Ayrı eşeylidirler. E, dişisi ve erkeği vardır diyebiliriz. Şurada bir virgülümüz olacak. Tricella spiralis bir birisi, Wuchereria bonocorfi. Çok iyi okuyamadım. Çok da önemlidir. Bunlar Latince isimleridir. Bilimsel isimleridir. Bilmenize gerek yok. İşte Tricella olan şudur. Wuchereria olan ise şudur. Bu bağırsak solucanı. Bu da tam olarak bilmiyorum ama bu da parazit yaşayan bir solucan olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Bu konuya devam edeceğiz. Bu konuyu olabildiğince çok tekrar edin arkadaşlar. Özellikle e, o diğer canlılarla olan işte sindirim açıklıkları, azotlu boşaltım atığı, işte sinir sistemi, boşaltım e, organı hangisinde görülüyor? Bunları diğer canlılara kıyaslayarak tekrar bir kendiniz okuyun veya tekrar bir dinleyin isterim. Teşekkür ediyorum size arkadaşlar.